Herkese merhaba, iyi haftalar. İkon Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle haftayı bir değerlendireceğiz. Sonrasında da fiyat hareketlerini gözden geçireceğiz. Haftayı değerlendirirken öncelikle önümüzde ne var, hangi verileri takip edeceğiz? Önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Bugün haftanın ilk günü olması sebebiyle veri trafiği oldukça azdı. Genelde pazartesi günleri veriler neredeyse olmuyor diyebiliriz. Ama bizi önemli veriler bekliyor. Salı günü Almanya'da ve Amerika'da imalat ve hizmet PMI endeksleri açıklanacak. Bu verileri önemsiyoruz. Ekonomik aktivitenin öncü göstergelerinden biridir PMI verileri. Buradaki verilerde sınır 50'dir. 50 nötrdür. Üzerinde bir rakam artışı yani gelişmeyi ifade eder. 50'nin altı da gerilemeyi, daralmayı ifade eder. Almanya ve Amerikan PMI'yi oldukça önemli. Çarşamba günü daha da önemli veriler var. Öncelikle Amerika'dan 3. çeyrek büyüme verileri açıklanacak. Bunlar öncü verilerdir. 3 kere açıklanır Amerika'da büyüme verileri. Bunlar nihai değildir. Çarşamba günü açıklanacak olan öncü veridir. Ama mutlaka önemli ve takip edeceğimiz bir veridir. Bir diğer önemli veri yine Amerika'dan PCE fiyat endeksi verisidir. Bunun artık yani büyüme kadar önemli olduğunu bahsetmem gerek. Çünkü bir enflasyon göstergesidir, enflasyon verisidir. Ve burada da fiyatlar, daha doğrusu oranlar adım adım yükseliyor. Bir önceki ay 3.6 olarak açıklanmıştı ki bu çekirdek enflasyon. Bu ay itibariyle 4.1 bekleniyor PCE fiyat endeksi verisi. FED politikaları için çok önemli. Aralık ayında FED toplantısı yine gerçekleşecek ve burada 15 milyar dolar olarak açıklanmış olan varlık alımlarını azaltma hızı enflasyon beklentilerinin daha da yukarıya çıkması sebebiyle artırılabilir. Geçtiğimiz hafta bazı FOMC üyeleri bundan bahsetti. Bu tapering hızının artırılabileceği, artırılmasının uygun olabileceğinden bahsetti. Ve veriler de şu an bunu destekliyor. Beklentiler de bunu destekliyor.
Bu sebeple Amerikan büyümesiyle beraber PCE fiyat endeksi verisi oldukça önemli. Son olarak çarşamba günü Kasım ayında gerçekleştirilmiş olan, bu ayın başında gerçekleştirilmiş olan FED toplantısının tutanakları açıklanacak. İşte burada 15 milyar dolarlık bir yavaşlama gelmişti. Bunun üyeler arasındaki işte düşünce farkı var mı yok mu? Ve ilerleyen toplantılarda hemen Aralık ayı için mi düşünüyorlar, Ocak ayı için mi düşünüyorlar? Bu işte tapering'in artma hızının nasıl ilerleyeceği konusunda ipuçları aramaya çalışacağız bu tutanaklarda. Oldukça önemlidir. Perşembe günü Amerika'da Şükran Günü sebebiyle Amerikan piyasaları kapalı olacak. Bu sebeple hem Perşembe hem de Cuma günü Amerika'dan veri beklenmiyor ama yani veri yok daha doğrusu. Ancak Perşembe günü Almanya'dan büyüme verisi gelecek. Euro bölgesi için, Avrupa Merkez Bankası politikaları için Almanya büyümesi yine önemli olacaktır. Bu hafta başı itibariyle ABD Başkanı Biden'ın Fed Başkanlığı'na kimi aday göstereceği açıklandı. Fed Başkanlığı'na Biden Powell'ı tekrardan aday gösterdi. Bu aşağı yukarı beklenen bir durumdu. Halihazırda bir politika var ve belki de bunun sekteye uğraması ya da piyasaların kafasının karışmasını pek fazla istemedi Biden. Ve Powell oylama sonucunda muhtemelen bir sürpriz çıkmazsa Fed Başkanlığı görevini devam edecek. Şimdi piyasalara baktığımız zaman Fed Başkanı adaylığı için Powell öne çıkarıldığı andan itibaren piyasalarda dolar lehine bir hareket oldu. Burada belki de bir belirsizliğin kalkması, Powell'ın yoluna devam edeceği beklentileri ve işte bu tapering'i belki de daha cesur yapabileceği beklentileri oluşmuş olmalı. Başta Amerikan 10 yıllık tahvil faizi olmak üzere dolar lehine bir hareket var. Bu elbette haber etkisi ama bu işte hareketi bir yerde de bir haberin tetiklemesi gerekiyor. Bu karar yaklaşık bu videoyu çektiğimiz saat itibariyle 2 saat önce açıklandı ve burada hızlı bir hareket söz konusu.
Amerikan 10 yıllık tahvil faizi tarafında biz genel olarak aslında haftalık bazda bakıyoruz. Daha önceki videolarımızdan da burada 3.25 seviyesinden gelen düşen trend kırılmıştı. Bu trend bir haftalık mum ile test edildi ama sonrasında tekrardan üstünde kaldı ve adım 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 bu yükseliyor. Buradaki ilk önemli bölge 1.68, 1.70'tir. Daha da ilerleyen zamanlarda 1.90 seviyesini izliyor olacağız. Genel olarak 1.50'nin üzerinde kaldıkça Amerikan 10 yıllık tahvil faizi tarafında yükseliş eğilimi devam edecektir teknik anlamda. Hemen dolar endeksine gelmek istiyorum. Dolar endeksi tarafında da haftalık görüntü çok daha net olduğu için haftalık bakıyorum. Burada 89.50 seviyesinden itibaren yukarı yönlü bir hareket zaten gözlenmekteydi. Ara ara bu burada görmüş olduğunuz trend çizgisi test edilse bile hiçbir şekilde altında bir kapanış gerçekleşmedi ve son 3 haftadır hızlı bir şekilde yükseliyor. Özellikle tapering'in Kasım ayı itibariyle başlaması dolar lehine hareketi daha da arttırdı. Bu normalde aslında Aralık toplantısında başlanması biraz daha öne çıkmıştı. Açıkçası benim beklentim de o yöndeydi ama Fed Kasım ayında 15 milyar dolarlık gibi piyasaları çok da korkutmayan ama artık hareketin de başlaması gerektiğine yönelik bir mesaj gelince dolar endeksi tarafında ardı ardına yükselişler gerçekleşti. Bu hafta itibariyle dolar endeksinin 96 direncini kırdığını görüyoruz ve yükselişte devam ediyor. Şurada arada 97 seviyesi bir ara direnç olabilir. Ancak artık 96 seviyesinin üzerinde ana direnç 97.65'tir. İlerleyen zamanlarda bu bölgeler direnç olarak mutlaka takip edilmelidir. Olası aşağı yönlü hareketlerde belki bir düzeltme olabilir ancak hemen şurada yükselişi takip eden 8 haftalık ortalama var. Bu ortalama kırılmadıkça dolar lehine hareketin adım adım devam etmesini bekliyoruz. Euro dolar tarafı geçtiğimiz haftadan itibaren, hatta yani 2 haftadır diyebiliriz buna, oldukça agresif bir şekilde aşağı yönde ilerliyor. Dolar endeksiyle paralel olarak dolar endeksi yukarı, euro dolar aşağı şeklinde bir hareket var. Bugün itibariyle 1.12.90 desteğini de aşağı yönde kırarak 1.12.40'lara kadar geri çekildi. Aşağıda 1.11.80 ve daha aşağıda 1.11 seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Olası tepkilerde şurada görmüş olduğunuz turuncu renkte çizdiğimiz trend çizgisi var. Bu trendin üzerine kendini atarsa aşağı yönlü eğilim bir miktar yavaşlayabilir, bir miktar durabilir. Ancak 1.15'in şu an için kısa vade için konuşuyorum. 1.15'in üzerinde bir günlük mum kapanışı gelmedikçe Euro dolar tarafında aşağı yönlü eğilimin devam etmesini bekleriz. Ons altın tarafı bugün Powell haberiyle beraber çok sert bir şekilde aşağıya geri çekildi. Burada normalde 2075'ten gelen ve burada 1912 seviyesini de alarak bir trend çizgisini takip ediyorduk açıkçası ve bu trend çizgisini yukarı yönde kırınca 1865'lere kadar bir yükseliş gelmişti. Ancak şu an itibariyle FED haberi belki de aşağı yönlü hareketi tetikledi ve ABD 10 yıllıklarının hemen bunu tekrardan göstermek istiyorum. ABD 10 yıllıklarının tekrardan 1.6'nın üzerine çıkması ve burada bir bu hafta itibariyle de hareketi tetiklemesi itibariyle ons altın tarafı 200 günlük ortalamasına kadar sert bir şekilde geri çekiliyor. Burada bakmamız gereken iki nokta var. Aslında birbirlerine çok yakınlar. Öncelikle 1793'e gelen 200 günlük ortalamaya bakacağız. Ardından 1678'den gelen burada gördüğünüz ufak çaplı yükselen trend çizgisine bakacağız. 200 günlük ortalama 1793'e geliyor ama şu an için bu trend de 1775'lere denk gelmekte. Genel itibariyle bu trend aşağı yönde kırılırsa sert hareketin devam etmesini bekleriz. Ama bu trendin kırılıp kırılmayacağını bir görmemiz gerekiyor. Sert hareket sonrası bu trendde eğer tutunursa tepkisi de bir o kadar sert olabilir. O yüzden 1793, 1780 bu bölgelere geldiğinde dikkatli olmakta fayda var bu hafta için. S&P tarafı 8 günlük ortalamanın hafif de olsa altına geri çekilmişti ama bu çok cılız bir geri çekilme ve 4638'in üzerinde tutunup tekrardan 8 günlük ortalama eşliğinde adım adım yükseliyor.
Ancak burada şunu hatırlatmakta fayda var. Teknik olarak 8 günlük ortalama üzerinde kaldıkça o kısa vadeli süreçlerde pozitif tarafta olabilir S&P. Ancak Amerikan 10 yıllıklarının adım adım arttığı, 1.6'nın üzerinde tutunduğu, özellikle yavaş yavaş 1.7, 1.8 adım adım yükseldikçe Amerikan endeksleri tarafında baskı kaçınılmaz bir durum olabilir. Dolayısıyla orta vadede olası bir sert geri çekilme ihtimali olmakla beraber 8 günlük hareketli ortalamayı gün içerisinde takip etmeli. Bu ortalama üzerinde pozitif, bu ortalama altında negatif bir durumu gözlemleme ihtimalimiz daha rahat olacaktır. O yüzden 8 günlük ortalama gün içindeki hareketin ne yöne olabileceği ya da endeksin kısa vade için hangi tarafta olduğunu bize gösterebilir. 8 günlük ortalamayı eğer oldu da aşağıya kırarsa bir sonraki destek 4638 seviyesi olacaktır. 4638'in altında ise burada bir önceki zirve olan Eylül ayında görülen 4540 bir sonraki ana destek bölgesi olacaktır. Evet, son olarak dolar Türk lirası tarafı geçtiğimiz hafta Merkez Bankası kararından sonra yükselişini sürdürdü. Burada takip ettiğimiz tek bir şey var açıkçası. Günlük tarafta 8 günlük ortalamayı yükselişi takip etmek amacıyla izliyoruz. Bu ortalamaya bakıyoruz. 8 günlük ortalama üzerinde tutundukça yukarı yönlü eğilimin devam etmesi teknik olarak daha olası gözüküyor. O yüzden eğer oldu ki aşağı yönlü hareketler, Türk lirası lehine hareketler olsa bile burada 8 günlük hareketin günlük mumla kırılıp kırılmayacağına bakacağız ve kontrol edeceğiz. Videomuzdan bu kadar. Haftayı değerlendirdik ve fiyatlamaları bir gözden geçirdik. Herkese bol kazançlar ve iyi haftalar diliyorum.